Arkadaşlar ben Siyah Oyuncu arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin ismi arkadaşlar Değişik Craft. Bildiğiniz gibi arkadaşlar mod ekledim. Hatta bir tane en gerçekçi yani gerçek hayat işte ekledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ay çok gerçekçi böyle bulutlar falan. Evet arkadaşlar bir sürü modumuz var tabii ki de. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu seriyi seversiniz arkadaşlar. Yarın da gelecek. Eğer çok sevilmezse arkadaşlar yarın mod gelecek. Yarından sonra gelir belki bu seri arkadaşlar. Seriyi devam ettireceğiz arkadaşlar. Şimdi siz gelmeden önce arkadaşlar ben bir sürü şeyler yaptım. Ev yapıyorum şu an kendime. Kapılar falan hepsini kendim yaptım arkadaşlar. Hile mile yok. Göstereyim hatta. Bakın. Gördüğünüz üzere arkadaşlar hile mile yok. Hile de yapmayacağım. Her şey arkadaşlar video dışında değil. Sizin önünüzde yapıyorum arkadaşlar. Şimdi evimizi yapmaya devam edelim. Şimdi arkadaşlar şuraları bir yapalım abi. Of, çıkamadım ya. Pat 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 pat. Dur. Şurayı kır. Bakayım. Arkadaşlar şuraya bir tane cam gelir. Abi ben daha mı yüksek yaptım? İki tane işte blok. Oraya bir tane cam gelir. Daha iyi olur yani. Hop. Abi bu balta kırılmıyor. Galiba kırılmayan balta yaptım. Bir de oyun bug'a giriyor. Hiç kırılmıyor. Uf. Çok güzel olur lan. Hop hop. Şöyle eğil. Yani yapamıyorum. Aa, koyamadım. Hop. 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 <clears throat> Dur bakayım bir. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Gel abi. Hop. Hop. Tamam. Şurayı da aynı şekilde yapalım. Video dışında arkadaşlar birazcık evde uğraştım. Eyvah. Şeyim bitti. Şunu yapalım. Anam. Dur sonra kırarız. Sıkıntı yok şimdi. Evin arkadaşlar daha altını yapacağız ya. Bayağı odunun ihtiyacımız var. Nasıl olsa arkadaşlar burada bayağı var odunumuz. Olmazsa <clears throat> tam da arkadaşlar evin yani evi ağaçlık alana yapmak istedim. Çünkü ağaç yani ihtiyacımız olduğunda oradan yapabiliriz. Şimdi bize sadece arkadaşlar sadece cama ihtiyacımız var. Ve o da arkadaşlar nereden bulacağımızı hiç bilmiyorum. Sadece o kum Arkam deniz mi abi? Değil ya. Of, deniz olsaydı keşke. Şimdi gelelim şuraya. Kürek yapalım be. Hop hop. İki tane kürek. Şuraları bir hemen kazalım. Şeylerimizi doldurmaya başladım. Bence evimiz arkadaşlar mükemmel oldu. Yani arkadaşlar bence çok güzel. Bu arada kapıları kırmam gerekiyor benim. Hop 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 hop. Evet arkadaşlar, evimizi yaptık. Ah. Şimdi üst tarafı da yapacağız da. Tabii yeterse şey. İsmi odunumuz. Yetmeyecek gibi de. Zaten yetmeyecek. Şu. Yetmezse arkadaşlar <clears throat> aynı ağaçlardan birazcık daha toplarız. Dur şuraları da yapayım, sonra bunu kırarım. Şöyle. Hop. 37 mi ya? Abi 31 oldu. Çok kötü. Kesin arkadaşlar yetmeyecek tavanı. Pa pa pa. Dur. Olmadı. Hop. Oraları da alacağız arkadaşlar. Şöyle şöyle. Şöyle. Abi yarısını yaptık, yarısı kaldı. Baksana. Hop. Abi yarısı gitti zaten. Hop. Ve hop. Dur şunları hepsini kıralım. Hop. Aldım mı? Aldım. Geldi mi envanterime? Gelmiş. Göremedim birden. Kır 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 kır. Hadi. Hop. <clears throat> Abi inşallah yeter ya. Yetmeyecek de zaten. Ya of. Şimdi şurayı da kırdık mı? Eh, kırıl artık be. Hı. Tam 6 tane var. Şu 6 taneyi de koyalım. Şurayı da şöyle koy. Uf. Arkadaşlar <clears throat> kırdım. Şimdi gidiyorum eve doğru. Bunları bir şey yapalım. Şöyle hemen craft edelim arkadaşlar. Şimdi şuraları yapalım.
Şunu al. Arkadaşlar bir sürü 64'lük yaptım. Neden? Çünkü <clears throat> başka şeyler de işe yarayabilir. Koy. Tamam. Bir de <clears throat> şuraya koyalım. Heh. Tamam. Peki oraya koydum. Şimdi güzel oldu mu? Aynen böyle daha iyi ya. Şöyle kapıyı kapatalım. Heh. Bu da böyle güzel değil. Şunu. Hop. Hop. Abi olmaz böyle ya. Tamam öyle olmaz. Şunu da kırdık mı? Tamam. Şimdi biz sandıklarımızı yapalım. 22 tane sandık. Bir tane daha yapalım. Nasıl olsa bir sürü var. Yani bir sürü olduğu için kullanacağız. Hop şunu da şuraya koyduk mu? Koyamadım arkadaşlar birden. Şunları şuraya. What? Abi karışık karışık koydum işte ya. Ay. A da da. Koydum işte. Uy akşam olmuş. Şöyle. Evet arkadaşlar, hala kanalımıza abone değilsiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.